İsteklerin asıl sunulacağı makam Allah'tır. Peki peygamber niye? Vesiledir. Allah'a giderken sevdiği araçlar, vesileler, sebepler üzerinden gidiyoruz. Dua öyle bir vesiledir. Hamd öyle bir vesiledir. Tekbir öyle bir vesiledir. Namaz öyle bir vesiledir. Meydanda kılınması öyle bir vesiledir. Yapılan önceki vaaz-ı nasihat öyle bir vesiledir. Namazda okunan Kur'an o vesilelerdendir. Bunların hepsi vesile. Bu vesilelerin arasında bir de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de vardır. Hazreti Davud'un döneminden bir bahis aktarılır. Aynı sıkıntı orada da olmuş. Gök suyunu tutmuş, yağdırmıyor. Demişler ki ya bu işe bir çare bulalım. Nedir çare? En alim, fazıl olduğuna inandıkları üç kişiyi önlerine almışlar. Yine aynen böyle bir meydanda dua için namaza ve duaya durmuşlar. Onlardan birisi demiş ki, namaz sonrası Allah'ım demiş, sen Tevrat'ında ne dedin? Sizden af isteyenleri affedin dedin. Şimdi biz senden af dileniyoruz, bizleri affeyle. Sen Tevrat'ında ne dedin Allah'ım? Köleleri özgürlüklerine ulaştırın, kavuşturun dedin. Şu anda senin kölelerin olarak senin yanındayız, katındayız. Bizi bu muhasaradan kurtar Allah'ım. Diğeri konuşmuş. Allah'ım demiş, sen kendi Tevrat'ında dedin ki, miskinler, fakirler, dilenenler sizin kapınıza gelir de bir istekte bulunurlarsa onları boş çevirmeyiniz. Miskiniz, fakiriz, zeliliz ve kapındayız. Bizleri boş çevirme Allah'ım diye dua etmiş. Üç ayrı alimden üç farklı dua ve yağmur şarıl şarıl yağmaya başlamış. Vesileler bu anlamda önemlidir.